Hoş geldiniz. Günaydın. Nasılsınız? Merhaba.
Açılış töreninde sizlerle bir aradayız.
Fuar İzmir'de katılımcılarına ve ziyaretçilerine konforlu bir fuar deneyimi sunuyor.
Çok değerli görünen optik sektörüyle ilgili fuarın açılışındayız. Önümüzdeki yıllarda daha hızlı gelişim göstereceğine inandığımız bir fuarı gerçekleştiriyoruz. İzmir'in tarihi geleneğinde fuarcılık var ve e, bu gördüğünüz alan Fuar İzmir, e, pek çok diğer sektörel fuarlarda olduğu gibi e, bu sektörde de e, bir çekim merkezi olmaya aday. Buca metrosunu e, buraya eriştirme, uzatma, dolayısıyla şehrin merkezinden fuar alanına e, konforlu, çağdaş bir toplu taşım e, imkanını sağlamak için gerekli adımları attığımızı, karşıda bugün otopark alanı olarak kullanılan alanın e, bir otel, e, büyük bir otel. E, daha bu sabah projesini konuştuk arkadaşlarımızla ve bir kongre merkezi, bir toplantı salonu olarak e, çalışılması için de e, adım adım ilerliyoruz. E, bu alan e, karayolu bağlantısı da geliştirilecek. E, daha erişimi kolay, doğrudan hemen dibinde bir konaklama ve toplantı olanağı olan bir alana dönüşecek. Fuara, e, fuar alanına çok önem veriyor ve gelişmesi için e, çalışmaya devam ettiğimizi de söylemek istiyorum. İzmir tarih boyunca ticaretin, kültürün ve yeniliklerin buluştuğu bir şehir oldu. Bugün de fuarlar aracılığıyla dünya ile bağlantı kurmaya, işbirliklerini güçlendirmeye ve ekonomimizi büyütmeye devam ediyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak İZFAŞ öncülüğünde düzenlediğimiz ulusal ve uluslararası fuarlarla kentimizin ticaret hacmini artırmayı, yerli üreticilerimizi desteklemeyi ve küresel pazarlardaki rekabet gücümüzü yükseltmeyi amaçlıyoruz. Önceliğimiz kentimizin ve ülkemizin ekonomik gelişmesine katkıda bulunmak ve geçtiğimiz yıl düzenlediğimiz fuarlarda burada bir buçuk milyon ziyaretçiyi ağırladık. İhracat istatistiklerine baktığımızda iki bin yirmi dört yılında fuarların da katkısıyla Ege bölgesindeki illerin toplam ihracatının yaklaşık kırk bir milyar dolar olarak gerçekleştiğini görüyoruz. İzmir, ülkemizin toplam ihracatının yüzde dokuzunu tek başına gerçekleştirerek ekonomimize yaklaşık yirmi dört milyar dolarlık katkı sağlayan bir şehir.
Bu yılda çok sayıda fuara ve ev sahipliği yaparak tüm sektörlerde ekonomik hareketliliği artırmak için elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. iki bin yirmi beşte Fuar İzmir ve Kültür Park'ta otuzun üzerinde fuar ve etkinlik düzenlenecek.
Nice güzellerini daha hep birlikte düzenleyebilmek dileğiyle keyifli ve güzel bir fuar ziyareti diliyoruz.
İstanbul'da.
Merhabalar.
İyi inşallah. Çok teşekkür ederiz. Memnun oldum geldiğiniz.
Ben de merhaba demek istedim. Başarılar.
Çok mersi. Çok teşekkür ederim.
Biz sektörde uzun yıllardır buradayız ama buradaki
Bununla birlikte insanların doğrudan da bu alanda konaklaması gerçekten önemli.
Merhaba sağ olun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Türkiye'de birazcık farklılık yaptı gözlüklerim, gözlüklerimde.
Çok teşekkür ederim.
Bunlar Danio'ya taktırdığımız seri orası da. Kullandığımız sap detayı aynı zamanda.
Değil mi? Evet. Bu şey olsun. Metal çok şu daha iyi oldu.
Aa, evet.
Şunu tercih
Ayağınıza sağlık. Çok Ben sileyim hemen getiriyorum.
Tamam.